Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, Destek Finans Faktoring'de tavan serisi devam ediyor. Bugün 3. gün. 3. günde de ise tavandan devam ediyor. Şöyle bir 100 lot üzerinden bir kar değerlemesi yaptığımızda birinci gün tavanda yatırımcılar 470 TL para kazandılar. İkinci gün 987 TL. Bugün üçüncü gün. Üçüncü gün 100 lotluk bir alım yapan arkadaşlar 1555 TL para kazandılar. Yani uzun süredir de böyle bir halka arzlarda bir kazanç elde edilmemişti. Onu da söyleyelim. Şöyle baktığımızda burada birçok bireysel yatırımcı halka arza girme ilgi göstermemişti. Onu da biliyoruz. İlk gün 6 Şubat tavanda 96 milyon 657 bin lot vardı. 1 milyon 170 bin adet hisse satılmıştı. %1.4'ü satılmıştı ilk gün. İkinci gün fiyat 56 lira 80 kuruş. Tavanda 91 milyon 539 bin adet hisse vardı. Ve daha az 946 bin 770 adet hisse satılmıştı. %1.1'i satılmıştı toplam dolaşımdaki lotların. 83 milyon 333 bin adet dolaşımda lot var. Bugün ise daha saat 5 tavanda 86 milyon 454 bin lot var. Zaten sabah tavanda 86 milyon gibi bir lot da açılmıştı. 62.45 3. tavan günü satılan lot miktarı ise 2 milyon 524 bin 324 adet lot satıldı. Şöyle baktığımızda %3'ü, yani şu ilk iki günün toplamından daha fazla lot satıldı bugün. %3'lük. Tüm hepsini topladığımızda ise %5.5'i satıldı. Şurayı değiştirebiliriz. %5.5'lik bir satış oldu. Ama baktığımızda hacim olarak hala da tavanda 86 milyon gerçekten çok iyi bir rakam. İşlem olarak 2,5 milyon lot 157.7 milyon TL'lik bir işlem hacmi yapmış olsa da tavanda bekleyen 86 milyon yatırımcılarda daha güven unsuru oluyor. Çünkü 83 milyon dolaşımda lot var. 86 milyon lotu zaten yazdıklarında yatırımcılarda bir güven unsuru oluyor ve satmakta acele etmiyorlar. Bekliyorlar yatırımcılar. Satmakta acele etmiyorlar. Bundan dolayı da tavan serisinin uzamasına devam etmesine sebep oluyor. Evet, yine dediğimiz gibi 2,5 milyon lot satıldı. Tavanda 86 milyon lotla devam ediyor. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.